Bakalım hocam Ahmet Aga ne demiş? Bir dakikalık video.
Merhaba arkadaşlar. 8 ay aradan sonra şu anda video çekiyorum. 8 aydır arkadaşlar kaleme çekilmiştim. İnzivaya çekilmiştim, dinleniyordum. Evet arkadaşlar, 8 aydır video çekmiyordum ve bugün arkadaşlar bana bir teklif üzerine video çekme kararı aldım. Emrecan tarafından arkadaşlar bana bir kafes dövüşü <laughs> Emrecan tarafından bana bir kafes dövüşü arkadaşlar teklifi geldi. Ve arkadaşlar bu teklifi kabul ediyorum. Hatta birkaç da öneride bulunacağım. Emrecan tamamen organizasyonu falan filan ayarlasın. Ben tamamen hazırım. Her zaman, her yerde kafes dövüşüne varım.
Ya ne oluyor amına koyayım? Yemin ediyorum iş iyice 2016-2017 YouTube'una döndük ya. Ne oluyor amına koyayım ya?
Kafes dövüşünde herhangi bir style'da
Aklıma şey geldi. Delimine ile Berk şey miydi? Mertcan var mıydı? Dövüşmüştü ya, aklıma geldi ya.
olabilir. Sıkıntı yok. Hani boks olabilir, bilmiyorum. Hangi style'da kapışmak ister. Ama benim önerim UFC tarzıdır. UFC tarzını benimserse eğer çok daha güzel
Ahmet Aga'nın bu çorap mı amına koyayım? Ne koymuş buraya?
olacak. Hatta hani birkaç böyle event tarzında, oyun eventi tarzında birkaç bir şey de yapabiliriz. İki kişi, üç kişi olabilirler. Sıkıntı yok. Tamamen kağıt vesaire de imzalanır bunun üzerine.
Kağıt.
Hiçbir şekilde. Ben tamamen hazırım. Bu teklifi kabul ediyorum. Ve ayrıyetten diğer konuda da arkadaşlar cevap vermek gerekirse şu anda bazı süper kahraman rolü oynayan bazı arkadaşlar mevcut. Ama bunların arkadaşlar tamamen cevap verilmemesinin sebebi bu işi para kazanmak amaçlı yapmaları, prim amaçlı yapmalarıdır. O yüzden arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde cevap vermedim.
<laughs> Ya Eray dis ne alaka? Ne diyorsunuz amına koyayım ya? Allah Allah, ne alakası var ya?
O yüzden teklifi kabul ediyorum.
Emrecan story'i gördün mü?
Emrecan story'de ne var?
Eray'ım o içinde sen lan.
Kabul etmiş, her şeyi ayarlıyormuş.
Ne?
Atayım seslerine bakar mısın?
At.
O içinde sen varmışsın.
Dur bakayım bir.
Salladı oğlum hele.
Emrecan Önal direkt. Direkt.
Biliyorum biliyorum. Heh. Ya Ahmet hala 15 yaşındasın demiş. Önce bu mu? Bunun için mi açtırdın bana Ramican?
Ya bir tane daha vardı. Nerede o?
Ne açtı? Organizasyonu ayarlıyorum, kendi kaşında ne yapalım? Aha! Ulan hazır olay sönmüşken ben de bir Çağatay'ı mı siksem ya?
Ha siktir, ne oluyor lan?
Bir tane geri gel istersen. Vücut yapmış, gördün.
Of memcük. Ya oğlum ben hala bak ben bu olayda bak yemin ediyorum hala neye kopuyorum biliyor musunuz? Bak harbiden o kadar bir olay yaşanırken, o kadar bir TikTok'ta her yerde bir olay dönerken Ahmet Aga'nın gidip spor storiesine ben hala çok gülüyorum ya. Yemin ediyorum. Vallahi bile ya bak aşamıyorum ya o sahneyi. Ya gitmiyor aklımdan adam. Olayın ciddiyetini hep böyle kaçırıyorum bu yüzden ya. Vallahi billahi çok garip ya. Neyse hocam yani kafes dövüşünü de izleriz. Ben de hazır bu olaylar başlamışken buradan Çağatay'ı, o zarganayı